Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere nohut leblebisi yapacağım. Ev nohutu leblebisi. Akşamdan nohutlarımı ısladım, yıkadım, süzdüm. Şimdi kavuracağım. Tavamı ocağa alıyorum. Altını yakıyorum. Nohutlarımı atıyorum. Nohutlarımı bir tahta kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Önce hızlı ateşte, sonra kısık ateşe alıyorum. 10-15 dakika bu şekilde nohutlarımı kavuruyorum. Nohutlarımıza yarım yemek kaşığı yağ ilave yaptım. Şimdi karıştırıyorum tekrar. Nohut sevmeyen çocuklar bile bu nohutu seviyorlar. Leblebi olarak yedikleri için nohut yemiş oluyorlar. Ev yapımı temiz oluyor, tertemiz nohut. Ev nohutu leblebisi. Yavaş yavaş olmaya başladı nohutlarımız. Kavruluyor. Çayımızı demleyen kadar nohutlarımız hazır olmuş olacak. Altını şu anda kısıyorum. Kısık ateşte kavuracağım. Şimdi suyunu çekti bayağı. Bunu fırında da yapabiliyoruz arkadaşlar ama ben tavada tercih yaptım. Tavada daha çabuk olduğu için tavada yapmaya karar verdim. Arkadaşlar, leblebilerim ses çıkardığına göre olmak üzeredir. Şimdi tuzunu ilave edeyim. Biraz tuz atayım. Ben tuzsuz yapıyorum biraz. Siz isteğinize göre baharatları atabilirsiniz. Birazcık baharat. Biraz karabiber atıyorum. Biraz da pul biber atıyorum. Siz istediğiniz baharatları atabilirsiniz. Şimdi biraz daha karıştırıyorum. Ses çıkartıyor. Artık nohutlarım leblebi oldu. Olma üzere. Nohutlarım kavruldu.
Her iki tarafı eşit şekilde kavruldu nohutlarım. Dışarıdan nohut leblebi almanıza gerek yok. Evde yapabilirsiniz. Basit, kolay. Nohutlarım oldu. Şimdi kapağımı alıyorum. Şimdi kalan nohutlarımı ilave ediyorum. Hepsini yapıp size sunumunu göstereceğim. Nohutlarımızın hepsini leblebi şeklinde yaptık, kızarttık. Leblebilerimiz hazır. Afiyet olsun.